Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Diablo dört videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu videomuzda büyücüyü bitirdik arkadaşlar. Büyücü build'i tamam. Mük bir build oldu bence. Bundan sonraki süreçte glifinizin seviyesini yükseltip tier'inizi yükselteceksiniz. Önceki videomda tier onu yapamamıştık. Şimdi sizlerle beraber tier on bire gireceğiz arkadaşlar. Hızlıca bitirelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yeni gelen güncelleme hakkında, e, şimdi önceki videomda yeni gelen güncelleme hakkında her şeyden bahsettim. Ama, e, şimdi bahsetmediğim şeyler de var ekstradan, hani çıktı, yani çıktı demeyeyim de hani ben gördüm. Hani bu yeni gelen güncelleme hakkında böyle detaylı, daha detaylı bir video isterseniz yorumlara yazmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi amacımız, bu build'deki amacımız tamamen, e, mobları, düşmanları sersemletmek arkadaşlar. Amacımız o. Buradan gidiş yok. Patlamayın. Patlamayın. Ha. Burayı şöyle güzel topladık. Bunlara kalkan veren buradaymış. Tamam. Onu da hallettik. Arkadaşlar buradaki manayı nasıl topluyoruz? Hemen onu sizlere açıklayayım. Ee, şu yere şey düşüyor. Böyle mavi mavi toplar düşüyor. Bak görüyorsunuz mu yerlerde? Hep böyle. Onları toplaya toplaya mananızı sürekli üstte tutacaksınız. O yüzden şöyle geze geze ilerleyeceksiniz sürekli. Değilse mana sıkıntısı çekersiniz. Haberiniz olsun. O yüzden sonra demeyin benim manam niye bitiyor diye demeyin. Build tamamen öyle bir build. Şu şey duvarlarını çok seviyorum ya. Fena yavaşlatıyorlar topları ya. Lan nereye gidiyorsun? Bak tüm toplarımı aldı ya. Çakal ya. Şöyle geze geze gittiniz mi mananız bitmez arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Au. Şu kalkan vereni bir halledelim. Ondan sonrası kolay. Burada zehir veren bir şey var da. Ha, şu varmış.
Arkadaşlar bu oyunda saçma sapan bir şeye ölebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bunu söyleyeyim. Ben çünkü yayınlara eğer geldi, geldiyseniz oradan görmüşsünüzdür. Böyle saçma sapan şeylere öldüğümü. Düz, düz yolda yürüyorum ya. Öldüm. Niye öldüm bilmiyorum. Bu arada tek şey, şey attım ya. Sesi biraz yüksekmiş. Siz biraz sesini kısın, sesi, oyunun sesini kısarsınız. Yok, videonun sesini kısarsınız. Oyunun demeyeyim de. Biraz elitleri toplayalım. Çünkü ben niye şey yapamıyorum? Ha. Bir an dedim niye şey yapamıyorum. Topları açamıyorum. Hı. Bak hepsinin kafa yerde arkadaşlar. Hepsi donmuş halde. Şunu hızlıca eritivereyim ya. Tamamdır. Buradan gideceğim ya. Hayır, çıkış yokmuş. İleride elitlerimiz var.
Hiç mabet de denk gelmedi. Bir tane denk geldi değil mi? Chat, chat diyorum. Ha. Ya ben var ya şoma azlıyım. Şu mabedi almayayım da şey için kullanalım. Böyle yapın arkadaşlar. Mabedi almayın. Şey için kullanın ama. Şu zehri vereni bir öldüreyim. Zehir veren G G. Bunları kesersek şey gelir herhalde. Bosslar gelir. Kalkanı kimden alıyor? Bundan alıyormuş. Bak direkt kafalar yerde başladı. Görüyorsunuz. Şöyle patlayacak. Şimdi şöyle yavaşlattım mı mükemmel oluyor ya. Böyle full yavaş yavaş damage yiyor hepsinden. Kafa zaten yerde. Ondan yana sıkıntımız yok. Böyle ultiyi de basalım. Üf. Tamamdır. Tier on biri yaptık arkadaşlar. Ee, dediğim gibi glifinizin seviyesini yükselttikçe daha rahat yaparsınız. Şu an kaç, bir dakika mı bir buçuk dakika mı daha ne vardı? Tabii bizim mabeti de falan aldık. Ee, ondan dolayı da onun da etkisi var. Tier on biri bitirdik. on ikiyi de bitiriyoruz. Ama iki boss'u kesiyorum. Bir boss da şey oluyor. Siz söyleyin.
Süre yetmiyor. Böyle boss'un canının yarısı geliyor, süre yetmiyor. Ee, ondan dolayı dediğim gibi glifinizin seviyesini yükseltirseniz şey yaparsınız. Artık hani kesersiniz, rahat yaparsınız. Bu arada artık zindanları bitirdikten sonra sizlere kara kış kabusu diye ganimet veriyor. Bu ganimeti bildiğiniz üzere şu etkinlik geldi. Zindan çıkışlarında da artık bu ganimeti alabiliyorsunuz ve sizlere malzeme parça falan veriyor. Haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim. Şimdi gelelim bu build'e. Arkadaşlar bu build'imizin linkini ben aşağıda bırakacağım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ondan sonra bu build'imizin amacı tamamen sersemletme e, ve tamamen dondurma üzerine bir build'tir. Ha e, daha iyisini bulursam, daha iyisini yaparsam sizlerle paylaşırım ama dediğim gibi e, bundan sonra Rogue'u yapacağım. E, Rogue için de büyük bir build gelecek, haberiniz olsun. Şimdi gelelim e, kaskımıza. Önce itemlerden bahsedeyim. Harley Quinn takılı zaten, bunu çoğu kişi bilir. Sonra zırhımız var. Zırhımıza toplam zırh, hasar azaltma, yakındaki düşmanlardan hasar azaltma, uzak düşmanlardan hasar azaltma. Bir de aspekt olarak Veer'in ustalığı. Bu da diyor ki hasar azaltma yaratır. Bizim bu yeteneklerde Veer'in ustalığı yeteneği burada. Pasifimiz bu. Bu aktifken ekstradan hasar azaltma kazanıyoruz arkadaşlar. Tamam, burada anlaştık. Bu eldiven buz yakması işte yüzde yirmi dört şanslı ihtimalle düşmanları dondurur. Zaten bu dondurma muhabbetini bizim Rock'ta size anlatmıştım. Şanslı vuruşunuz ne kadar çok olursa o kadar çok moblar donar. Bu da cepte. Şimdi geldik pantolonumuza. Pantolonumuza toplam zırh, hasar azaltma, yakın düşmanlardan hasar azaltma, yıldırım topu kademesi artı üç arkadaşlar. Ve düşmana vurdukça zırh kazanıyoruz. E, bu aspekte atmışım. Esu'nun yadigarları arkadaşlar, bunu e, kritik vuruş ihtimali yüksek oran olsun diye, sürekli kritik vuruş atayım diye böyle bir ayakkabıyı tercih ettim. Hem hareket hızım da iyi olsun diye böyle bir ayakkabıyı tercih ettim. Bunu söyleyeyim. Değneğimiz bir bariyere sahipken savunması düşmanlara hasar veriyoruz arkadaşlar. Sürekli şu ve şu bariyer oluşturduğu için direkt hasar veriyoruz. Özellikler ise ustalık yetenekleri, yakındaki düşmanlara hasar, zeka, tüm istatistikler. Kolyemiz Selig'in kalbi. Zaten bu kolyenin mantığını çoğu kişi biliyordur. Ee, bu kolyeyi de takın arkadaşlar hasar yememek için. Ama bu kolyesiz olur mu? Olur. Neden olmasın? Toplam zırh, hasar azaltmalı bir kolye takarsanız bu kolyesiz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, bunu belirteyim. Tamam mı? Şu vardır herkeste de, belki bu yoktur. Belki bu vardır, bu yoktur. Fark etmez. Birisi olmasa da olur arkadaşlar. Çünkü moblar gördüğünüz gibi full sersem yediği için sizlere zaten vuramıyorlar. E, vurdukları zaman da bir zahmet gelin şuradaki kalkanlar falan basın yani.
Tamam. Geldik yüzüğe. Yüzüğümüzde ise kritik vuruş hasarı, şanslı vuruş, kaynak üretimi, sabitlemiş, sersemlemiş veya donmuş düşmanlara fazladan hasar veririz. Ben en düşük oranı takmışım. Siz düşünün. En yüksek olsa e, bayağı yok ederim. Çünkü Diablo'da yüzde bir oranlar çok etkiliyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yüzüğümüz ise Tal, Tal, Tal Rush'ın yüzüğü. Bu yüzüğü zaten biliyorsunuzdur. Varşan'dan düşüyor bu yüzük. Ekstradan bu yüzüğü taktık. Odağımızda ise en fazla yüzde beş ihtimalle birincil kaynak yeniler, mana maliyet azaltma, kritik vuruş ihtimali, zeka. Yıldırım topu aspektimiz zaten ana yeteneğimize yıldırım topu olduğu için bunu da taktık arkadaşlar. İtemlerimiz bu şekilde. Vampir güçlerimiz de böyle. Sersemlemiş donmuş düşmanlara hasar. Can çekme, moblara sürekli vurunca can çekiyoruz. Savunmasız düşmanlara hasar. Saldırı hızı, toplarımız daha seri dönsün diye. Bu da aynı şekilde temel yetenek, şey temel kaynağımızı yeniliyoruz arkadaşlar burada da. Vampir güçlerimiz de bu şekilde. Geldik yeteneklere. Şimdi arkadaşlar yetenekleri sizlere anlatıyorum. Burayı böyle verdim. Buranın pek önemi yok ama şurayı açmak. Ee, burayı böyle verdim. Böyle vermemin sebebi yüzde elli mana üstündeyken arttırılmış hasar veriyoruz arkadaşlar. Burada mana veriyor zaten. Zincirleme yıldırım. Öncelikle sizlere şunu bahsedeyim büyülemelerden. Arkadaşlar yıldırım mızrağı ile zincirleme yıldırımı buraya koydum. Koyma sebebim ise e, burada diyor ki <clears throat> vallahi burada diyor ki zincirleme yıldırım yüz mana harcadıktan sonra zincirleme yıldırım oluşur diyor. Zincirleme yıldırım oluştuğu zaman bu dalga dalga gezenler var ya, onlar, onlar gezdiği müddetçe de yıldırım mızrağından e, düşmanları işte iki saniyeliğine sersemletir alıyoruz. Yani her o zincirleme yıldırım gezdiği zaman bu yıldırım mızrağı da birlikte aktif oluyor ve sürekli düşmanları sersemletiyoruz. Tamam mı? Mantık bu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. En azından direkt büyüleme yeteneğini anlatmış olalım. Zincirleme yıldırım bu şekilde verdim. Anlattım detaylı bir şekilde. Zırhımız zaten belli. İşte kalkan, can. İşte mana sıkıntımız zaten yok. Dediğim gibi bak burada şey çatırtı enerjisi oluşturuyor. Bak zincirleme yıldırım yüzde otuz ihtimalle çatırtı enerjisi oluşturuyor. Çatırtı enerjisi bu yanımızda duran toplar var ya, onlar. Zırhımız burada bu şekilde. Çit kırıldıma bir tane verdim. Ee, şimdi bu çit kırıldım. Yükseldikçe hasarınız da veri artıyor ama alınan damage'imiz de artıyor arkadaşlar. O yüzden buraya bir verdim. Buraya da bir verdim. Buraya bir verme sebebim şu yeteneklerden birisi, yani savunma yeteneklerinden birisi işte yüzde on ihtimalle sıfırlanacak. Öyle diyeyim.
Sonra buz kılıçlarına verdik. Arkadaşlar buna vermemizin sebebi buz kılıçları e, bekleme sürelerini azaltıyor. Ekstradan da e, düşmanları savunmasız bırakıyor. Tamam, buz kılıçlarına da verdik. Yıldırım mızrağını zaten mantığını anlattım sizlere. Burada etkin büyü başına, yani biz hem buz büyüsü kullanıyoruz hem yıldırım kullanıyoruz hem de şurada alev kullandığımız için etkin büyü başına arttırılmış hasar veriyoruz arkadaşlar. Burası full savunma, element dirençlerine savunma, yüz mana harcadığında hasar azaltma, ekstradan da bir bekleme süresi kullanmak bariyer kazandırır arkadaşlar. Bura full savunma. Yıldırım topu zaten olmazsa olmazımız. Ana yeteneğimiz. Buraya bir tane vermişim, buraya üç tane vermişim. Çatırtı enerjisi soğurduğunda yüzde on iki mana kazanırsın. O çatırtı enerjisi, o bizim küçük küçük mavi toplar var ya, onlar onları aldıkça, yani geze geze onları topladım ya ben videoda. İşte onlar topladıkça mana kazanıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, mantık bu. Sürekli geze geze mob keseceksiniz. Değilse mananız biter ve ölürsünüz. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Sonra demeyin ben ölüyorum diye. Ultimiz zaten. E, buna bir tane vermişim kritik vuruş ihtimali. Buna üç tane vermişim. Şok yetenekleriyle kritik vuruş maruz kaldıklarında beş saniyeliğine yüzde on beş daha az hasar verirler. Sonra da Vir'in ustalığına verdik. İşte şok yetenekler ekstradan hasar veriyor. Yeteneklerimizi bu şekilde kombosunu sizlere anlattım arkadaşlar. Detaylı şekilde anlattığımı düşünüyorum. Şimdi geldik mükemmelliyet ağacımıza. Burayı hani biraz e, seri geçeceğim. Hah, buradayız. Biraz seri geçeceğim. Dediğim gibi aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. Oradan rahatça bakabilirsiniz. Buradaki kullandığım şey e, fiziksel olmayan hasar, tüm elementlere direnç, zeka. Bir bariyeriniz varken hasar azaltma kazanıyorsunuz. Tamam, burayı böyle vermişim. Buradaki sayfamızın ismi Büyüleme Ustası. Kırmızı glifi buraya atmışım. Arkadaşlar kırmızı glifin bulunduğu alanda tüm şu yeteneklere verirseniz sizin hasarınız yükselir. Ekstradan şu maviler hangisi ise, özür dilerim, şu sarılar ve maviler hangisi ise bunlar da ekstradan özellik getiriyor sizlere. Tamam, kırmızı glifi buraya attım. Ondan sonra buraya geldik. Buraya da sayfamızın ismi element çağırıcı. Buraya da kullandığım elli mana harcadıktan sonra arttırılmış hasar veriyoruz. Biz sürekli mana harcıyoruz ve mana harcadığımız için de arttırılmış hasar ve üç saniyeliğine arttırılmış mana yenilemesi kazanıyoruz arkadaşlar. Element direncini de ekstradan buradan da kazanıyoruz. Element direnci zaten sizlere göstereceğim ne kadar olduğunu. Böyle geldim. Buradan manamızın şeyini yükselttik. Seviyesini.
Geldik buraya. Buradaki sayfamızda soğuk kader, savunmasız düşmanlara hasar. Bunu açmışım. Ondan sonra buradaki glifimiz ise fiziksel olmayan hasar. Bizim vurduğumuz yetenek yıldırım topları fiziksel olmayan hasar vuruyor arkadaşlar. Onu da buraya atmışım. Sonra geldik yan sayfamıza. Burada da bitmeyen kanal çatırda enerjisi tükettiğinde yüzde yirmi beş ihtimalle yük tüketmez diyor. Bunu aktif etmedim. Buradaki glifimiz ustalık yeteneklerinin hasarı. Ustalık yeteneği zaten bu bizim yıldırım topu ustalık yeteneğimiz arkadaşlar. Ekstradan hasar çıkarıyoruz bununla. Şimdi devam edelim. Ustalık yeteneklerinde kaldık. Dur bir tık aşağıda. Ustalık yeteneklerini koymuşum arkadaşlar buraya da. Sonra geldik diğer paragonumuza. Burada ise statik akını işte yüzde seksen dört mana harcadıktan sonra zincirleme yıldırım. Bizim büyülemede zincirleme yıldırım vardı. Veya yüklü şimşekler kullanımda iki saniyeliğine savunmasız bırakırsın ve mananın yüzde onu kadarını yenilersin. Yani zincirleme yıldırım her döndüğünde savunmasız bırakıyor ve manamızı yeniliyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buradaki kullandığımız glif kritik vuruş hasarı. Sonra bir üst sayfamıza geçelim. Burada ise açtığım kavurucu sıcak. Kullandığım glif ise kitle kontrol etkisindeki düşmanlara hasar veya soğutulmuş uygulanma, yani soğutma uygulanmış düşmanlara yüzde on, sersemlemiş veya donmuş düşmanlara yüzde yirmi hasar verirsin. Biz düşmanları ne yapıyoruz? Sürekli sersemletiyoruz, donduruyoruz arkadaşlar. Tamam, Paragon'da bu şekilde kaç sayfa bir paragonumuz var? altı yedi sayfalık bir paragonumuz var. Paragon'da bu şekilde, dediğim gibi aşağıda linkini sizlerle paylaşacağım. Anlatmadığım bir şey yok diye düşünüyorum. İtemleri anlattım, yetenekleri anlattım, paragonu anlattım, vampir güçlerini anlattım. Tamam. Bu arada bu yaptığım zindanı sadece bir tane potla yaptım. Ekstra tüstü müstü basmadım. Bunu da detaylı şekilde söyleyeyim. Videomuz bu kadardı. Yani büyücü build'i mük. Gerçekten mük. Full sersemletme, full şey, mana konusunu nasıl halledeceğini sizlere zaten söyledim. Daha iyisini yaptığımda, hani illaki büyücüyü bırakmıyoruz ama daha iyisini yaptığımda e, sizlerle paylaşırım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.